Uşşaki Halveti Şeyhi Fatih Nurullah Efendi, Hz. Mehdi aleyhisselamın bu asırda zat olarak çıkacağını anlatıyor.
Ben önce sizin şahsınızda Adnan Hoca Efendi'ye selamlarımı iletiyorum.
Aleyna aleyküm selam.
Allah hizmetlerinde muvaffak eylesin, mübarek eylesin.
Allah razı olsun.
Etrafında çalışan kardeşlerin de azmini, gayretini artırsın. Önce bunu söylüyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru da yine bu asırda zuhur edecek bir kutupta Nur-u Muhammedi'nin zuhuru ve tecellisiyle efendim ve ruhaniyetinin tasarrufuyla bu asırdaki yapacağı büyük asarlar, büyük hadiselerle zuhuru ortaya çıkacak. Şöyle inanıyoruz ki kim bu ahir zamandaki efendim bu tecelli, oluşan tecellilerle İttihad İslam oluşturur ve bu hareketlenmenin başını kim çeker efendim ve kim bu işin önüne geçer ve geçirilirse deccaliyeti ortadan kaldıracak, dinsizliği, ateizmi vesaire bu tip şeyleri bertaraf edecek ve Hristiyan alemiyle de bir ittihat içine girerek dünyayı yeniden global bir İslam köyü haline getirecekse efendim o zatın bu işe mazhar olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Maşallah.
Bediüzzaman'ın vermiş olduğu haberlerde efendim bu vaktin çok böyle uzun olmadığı gözüküyor. Yani 1545 senesini falan herhalde Risalelerde bildirmiş.
Evet. Evet. Evet.
İşte efendim yani demek ki ömrü olan bu kısa dönemlerde birçok şeyleri görecek bizim şeyimiz, anlayışımız, itikadımıza göre.
Maşallah.
Cenab-ı Hakk'ın işidir. Yani o kimi çıkarır, kimi seçer, kimi öne geçirir, o onun bileceği iştir. O geçen zatta kimse biz ona efendim seve seve asker oluruz, seve seve, öyle mi sultanım?
Allah razı olsun. İnşallah hep birlikte.
Onun hizmetçisi, hadimi oluruz.
Tabii. Hazreti Mehdi'nin de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da zat olduklarından bir şüphe yok değil mi hocam? Yani o yönde bütün ehli sünnet
Öyle tabii. Tabii tabii. Bir zat zuhur edecek. O zatın komutasında bu hareketlenmeler oluşacak. Ama benim acizane görüşüm büyük ekonomik krizlerin, sıkıntıların arkasından bu şeyler zuhur edecek diye itikadım.
İnşallah.